<laughs> Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlaklardan başlıyoruz arkadaşlar. Aslında biz daha erken kalktık. Sistemi biraz değiştirdik de. Önce ahırlar sonra kahvaltı. Ama şimdi oğlakları emdireceğiz. Bugün hava biraz kapalı gibi, soğuk gibi. Kuzulayan keçilere de parazit hapı atacağız. İç parazit temizleme hapı. Dur oğlum sana da var la. <laughs> Lan oğlum nereye gidin? Verin lan şu çocuğa. Emdin ya sen biraz. Lan bir dur. Lan ağzına basma çocukların. Nereye gideceksin? Ta tepeye mi gideceksin? Oğlum sana da var. Kızım sana da var. Lan oğlum bu adamın kafasına basma lan. He, al bana al. He. Yani bugün de işler yoğun. Emdin ya oğlum sen biraz ya. Vallahi ötekiler bu kadar süt bulamıyor ha. Anası olanlar ben sana söyleyeyim. Siz biraz çok doymamazlığa veriyorsunuz ama. Şunun falan karnı şişti. Bitti. Lan! Oğlum karnı şişmiş ya. Şimdi bayılacak, köpürdü ağzıma ağzı. Lan! Tekeler! Ama maşallah benim oğluma. Dur lan! Zibidi. Al bana ne kadar seni ben. Üst baş koymaz bunlar. Şimdi şu ulaşmaya çalışıyor ona. Çok ömersin, ölürsün kız, ölürsün kız. Al bakayım, al bakayım. Oğlum gördün mü? Hohoho.
Yala o.
Kedinin ki. Ne lan bu sendeki ses?
O da ses mi?
<laughs> Herif sesi mi lan bu? Ne? Ne?
Hangisi içmedi?
Hepsi biraz daha. Oho.
Buna.
Verin bana anam hadi. Verin beni anam hadi.
Hangisi çok emdi ki?
Vermeyin de sen. Hepsi biraz emdi.
Bunu da artık kışa emdirelim o zaman. Ama başka var mıydı?
Şu ne düşünür? 3 tane. Şu ne düşünür? Şu ne düşünür la?
Yine dokanmışlar.
Kertenkele mi kafayı koymuş? Ne? Uyum mu la? <laughs> Uyum mu la? Buna. Kartopu.
İkisi erkek alar Süleyman'ın. Süleyman'ın ikisi erkek.
<laughs> Benim burada. Benim oğlum sen ne? Erkeğim de eyvallah, bineceksin o oğlaklara. Güneş gelmiş arkadaşlar birazcık. Hava kapalı olacak dedik ama. Şimdi birkaç gün ayakları bir seker. Seker aşıdan. Aşı biraz ağır biliyor musunuz mu? Keçileri bile toparlandırıyor. Değilse küçükleri. Ama onu o aşılar yapmadan mı ölüyorlar. Bağırsakları bozuluyor. Evet. Bunların da hapını yaptık arkadaşlar. Şundan yaptık. Oksan parazit hapını attık. Bunların mideler temizlenecek gayrı Allah'ın izniyle. Yedikleri daha yaraşlı olacak. Değil mi lan? Anneleri bunlara süt yapacak ya. Bunlar da büyüyüp hoplayacak ya. Değil mi lan? Lan toprak mı yalan sen? Şşş. Ne? Şşş.
Lan şşş. Yaramaz teke. Yaramaz teke ne bu? Şunun tüyleri falan ne güzel. Alalı bulalı. Ona. Aman ablası süsme onu. Süsme onu ablası. Küçük çocuk daha bebek. Sen büyüdün gayrı. Ana şunun tipe baksanıza, tavşan mısın lan sen? Ha? Ama biz küçük dedik ama bu hoplarmış ya. Şşt. Bak, bak, bak. <laughs> Bunları böyle oturup seyredeceksin. Daha doymaya başladılar ama o zaman daha çok keyiflenirler. Değil mi lan? Şimdi de kıcık doymuyorlar. Şimdi çok iyi. <laughs> Pek tatlıymışsın da pek tatlıymışsın la. Olu, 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 olu. <laughs> Küçük bir lan bana. Isırayım mı oğlum bunu? Isırayım mı arkadaşını? Pek tatlı baksanıza maşallah. Hadi bakalım bir git. Neyse bu işte bayağı bir aklımızdaydı ya. Oğlakların aşısını yaptık. Haplarını attık. Biraz içimiz rahatladı bunlar. Ölmeşin diye yaptık. Ölmeşin oğlum benim. Ölmeşin, ölmeşin annesinin oğlu. Ölmeşin. Şşt. Geçi. Ağacın başına çıkacaksınız. Haydi dava. Geç, geç, geç. Şşt. Geç. Geç, geç, geç. Şşt. Bu yanına gitmeyeceksiniz. Geç. Hey. Şşt. Geç. Şşt. Geç. Döneceğim. Bakın nasıl koşarlar gayrı. Şşt. Hey. Şura kadar. Şşt.
Biz de ağırlar yapan mı? Gayrı bak nasıl koşuyorlar. Şimdi varlar. Ebeler kalsın orada. Ortalık yine çamur oldu. Don saldı. Değil mi lan? Bıyıklı. Sakallı mısın, bıyıklı mısın? He? Biriniz birden bıktıydık, bir de sen çıktın başımıza. Arkadaşlar bugün Facebook hatırlatma yaptı. Yani anılar. Geçen sene bugünlerde her yer yemyeşilmiş ya. Bahar havası varmış. Ama tabi arkadan dökülüyor mu? Olması gereken, bizim buranın olması gereken mevsimi şu an burası. Geçen sene çok erken geldi bahar. Çuval delik miymiş ya? Hiç sevmem şu saman şeyin. Şu saman şeyini hiç sevmem. Utanmayın bana. Ağnayın, ağnayın. Heh. Tam aradığınız şey. Şunu bilen. Koca horoz. Burada ikisi. Oh. İyi mi? İyi mi kız? Ama burayı temizleyeceğiz. Bugün olmazsa yarın. Sizin bu şey gidecek. Keyif. Soğuk olmasın diye çok şey yapmıyoruz. Süpürge neredeymiş? Ya. Karıştırma şeyi kalmış.
Erindim gitmeye. Şimdi arkadaşlar önce köpeklere yağ pişireceğim. Sonra kendimize geçen tavuk almıştım ya. Onu pişirmedik. Onu pişireceğim. Önce bir karıştırıyorum böyle. Topaç olmasa iyiydi. Su, sıcak su oldu mu topaç oluyor. Arpa unu bu. Şimdi bu kaynadıkça koyulaşacak. Sonra kendi yemeğimize bakacağız. Vallahi ateş harlandı. Karıştırmak zorlaştı. Ekmek gibi koktu ya. Arpa bile taneleri buldu arkadaşlar ya. Vallahi 4,5-5 lira mı diyorlar. Biz 2,5'a 2,600'e mi almıştık? Anam babam eski ya hep yani bütün çobanlar bu civarda eski çobanlar böyle pişirirmiş. Ama şimdi pişirmeden veren bile var. Onu karıştırıp sıcak suyla ama yemiyorlar bizimkiler. O yüzden ekmek olmadan pişiriyoruz.
Şimdi ben bunu internetten baktım, protein değerlerini arpanın. Yani bayağı karbonhidrat, protein var. Kimine göre de hiçbir işe yaramıyor diyorlar ama yani eskiden beri böyle, bilmiyorum. Bazı kişi de eskiler de köpeğin karnını iyi tutar, tok tutar diyorlar. Evet, yağımız tamam. Gördüğünüz gibi koyulaştı gitti. Kokusu da geldi yani. Şimdi kendi yağımıza şöyle koyayım da bor oluversin. Arkadaşlar köz nar gibi oldu. Uf, yanıyorum burada vallahi. Ağır ağır pişsin. Anam. Pişmezse zaten bu orada da oo, elim falan yandı. Oo. Nasıl alıyor ya taburlardan. Evet, bitti. Son. Evet. Allah'tan şu var ya. Sağ olsun bunu Almanya'dan Arzu abla göndermiş. Ve arkadaşlar birlikte bayağı bir şeyler göndermişlerdi bize, sağ olsunlar. Kullanıyoruz biz de yavaş yavaş gönderdiklerini Allah daha çok versin. Düşünmüşler. Kafa yormuşlar. Yani hazırlamak için bile sağ olsunlar vallahi. Allah daha çok versin.
Vallahi bu çok işe yaradı ya. Elimi falan hiç yakmadım. Gerçi buradan bile alıyor da yani düşünsene dibinden çevirdiğimizi. Neyse piştiler ha. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Tavar da geldi. Köpeklerin maması da hazır. Yalı da hazır. Bizimki de hazır. Sonra oğlakları da doyurduk mu? Vallahi gün sayıyoruz ya. Yani geçen gün kar sayıyoruz şu an. Aslında öyle sayılmaz ama. Neredeyse yakacakmışız ağır pişirelim derken. Hadi bize afiyet olsun. Çok işe yaradı vallahi. Tekrardan teşekkür ederim gönderenlere. Sağ olsunlar. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Doydun mu oğlum? Ne? <laughs> Tam artist ya. Oğlum seni sevemeyeceğiz mi lan biz? Sevmeyeceğiz mi lan? Sevmeyeceğiz mi lan? Sevmeyeceğiz mi lan? Boğulacağım. Geliyorum. Al kızım al. Çakır terbiyesiz ya. Bozok terbiyesiz. Çakır terbiyesiz. En terbiyeli şu köpek vallahi. Döküverdim. Bu yal burada duracak biraz. Gelip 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 gelirler bunlar. Dur kız, dur oğlum. <laughs> Bacağımı yiyeceğim. Farkındayım.
Şimdi oğlakları emdireceğiz. Ve bunu bitireceğiz. Lan bozoğa. Salvo suya gitsinler. Sonra oğlaklarını salalım. Susamışlardır onlar. Koşun bakayım. Çamur bir kurusa. Bozu <laughs> korkak tutup. Çakır. Sen hiç korkman geçilir. Çakır hiç korkmaz. Küçüklükten beri onların içinde yatıp kalktığına. Saydın mı oğlum kaç tane var? Sayaydın. Üçeydin, üçeydin. <laughs> Vay. Kızım şu kurtar beni şundan. Kızım kurtar. Ye şunu ye. Haydi havluda analarınız haydi. Şu havluya bir girin, çamura gitmeyin hep. Şurada kurusa ayakları üşümez de. Çok iyi olacak da işte. Sabır sabır. Kes lan çeneni kes.
Kedinin anası nerede?
Kes ulan. Nerede onun oğlu ben? Tutayım ben.
Nerede o süt içen?
Anam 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 benim oğlum ne olmuş ya? Annesini mi kaybetmiş ya? Hey, vay maşallah benim oğlum lan. Maşallah maşallah. Anasının tekesi bu. Ulan oğlum sen yeni duş almış gibi. Ona öyle değil mi arkadaşlar? Sanki yeni duş almış da kurulanmış. Mis gibi de kokar. Ne var lan ne var ne var oğlum? Bak seni döveriz ha. Huhu. Tamam oğlum anan gelecek. Gelecek. Mis gibi baksanıza maşallah. Aslan teke bu aslan. Alo öğrenmiş kız bu.
Geç nerede la?
He?
Geç nerede geç?
Geçelim. Lan oğlum yere yattın. <laughs> Tamam kalk. Kırılmış bu kız. Kalk bakayım şöyle bir. Ama öğrenmiş anasının. Bunun memeleri biraz sarkık. Emmesini öğrenmiş. Yatıyor yavru. Yattığı yerden emiyor.
Aklımdan
Akıllı.
Şu sarı şeyi bir kat ver sana şeye. Ötekine de sokarsın.
Öğrenmiş mi kızım senin oğlun ya? Maşallah inşallah Allah'ım.
Oy barayına geçiyordu.
Oh kokulayıyor vallahi oğlum o. Şımartma kızım şunu. Kaç. Kaç ulan. Ulan içinde.
Ben mi? Arasını sileyim bak. Burada bir şey var şurada bir de.
Açıyorum. Kaçtı ayak altından kaç la kaç. Be. Ne diye?
Beç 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 beç.
Ne içeri işte. Çıktı gene bakmaya. Tavuk. Allah'ım ya Rabbim. Sana bir şey yapan yok. Ay. Siz iki tekle süt kardeş oldunuz ha. O tek elle süt kardeş oldunuz kızım. Bu doymuş maşallah. İyi.
Verin şu kedinin oğlunu ya. Arar baksanıza. Nerede benim toz tekemler?
Keçinin küçüğünü ya.
Gel, gel kız kız kız. Getir şu erkek sesi bir çıksın. Doymadı mı daha?
Doydu yeter gayrı oğlum.
Doydu mu la? Hadi be oğlum. Hadi be böyle. Alo, alo, alo. <laughs> Kızım bunu yeni banyo mu yaptırdın sen?
Elenden çıkıyor.
Oo. Bakar ne var bakar.
Gel.
Sesini bilirler ya. Benim olsun bu ya. Allah. Huu, karnı doymuş. Oh, oğlum bu ne la?
Çoğalmış keçi de tomarı. Hap mı, haptan mı oldu bunlar?
Yok ya bir şey olmaz onlar. Mideler temizlenirdi onların şimdi değil mi lan? Kerata.
Evet bak hep.
Ana ne lan bu? Ne biçim duruş la? Burnumu yerim lan. Ver kız şu tekeyi bana. Ver. Götüreyim ben şunu. Ver. Ver. <laughs> Maşallah maşallah. <sighs> Uyuma oğlum. Sen burada mı yatacaksın? Hiç manita falan yok yanında. <laughs> Şurada manitalar yatıyor. Neyse arkadaşlar.
O da tomarı ya. O da böyle.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hay benim aslan tekim.
Bunda hiç süt yok la.
Kapış teki kapış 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 kapış. Kulakları uzun teki.
Ana.
Görüşürüz.